Onur Bey'in karşıya gelsin. Onur Bey
Yok yok, değil değil. Ben şey yaptım diye oldu.
Elini gösterin.
Şöyle yapayım.
Neler neler var.
Şu anda servisi yapma birazdan hemen bir 5 dakika bir konuşmamız var ondan. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ben size ekipten bugün sofrayı hazırlayan ve burada gerçekten çok uzun zamandır bizimle ekip lideri olarak çalışan Kadir'i önce öğrenci.
Hocam afiyet olsun efendim.
Orada kimse yok bu arada.
Hocam oturacak herhalde. Sormadım.
Lider.
Bir tane daha vurayım.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun bebeğim sana.
Biberli ekmeği burnunda yapıyoruz. Bu arada yediğim yani çok biberli ekmek yedim. Bir de ben İskenderun'da da 2 ay kaldım. Hep gönderdiler getirdiler. Şimdiye kadar yediğim en yumuşak, lezzetli biberli ekmek. Çünkü çok kurutuyorlar bazı yerlerde.
Evet. Bazıları kurumuş istiyor, bazıları da yumuşak istiyor. Burada ikisi de var.
Efsaneydi gerçekten. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Tutabiliyor muyuz? Şimdi enginarı farklı etaplarda ektik. O yüzden biz de yaklaşık 4 ay enginar olacak.
4 ay taze enginar.
Taze enginar olacak. Sakız enginarı var, Bayrampaşa var, Hatay enginarı dediğimiz mor Roma enginarı var. Daha küçük olanı, mor enginar var. Taze de gönderebiliyoruz. Mesela
5-7 boyutlarında.
Bu şimdi işte o standartları biz de anlamaya çalışıyoruz şu anda. Anlamaya çalışıyoruz derken
Çıkaracak mısınız?
Çıkartacağım da bakıyorum biraz daha istiyor herhalde.
Çıkartınca alalım.
Nasıl anlıyorsunuz olduğunu?
Kızarıyor kenarları. Çünkü tandır soğudu, şu an yapışabilir de.
Öyle oluyor ama bu sene o Çünkü kartlaşıyor.
Neyse yapışmadı.
Evet.
9.
Benim geçen sene enginar tüketimi
Sağ ol, hoş geldiniz.
Taze mi abi?
İsminizi öğrenebilir miyim? Fatma.
Fatma soyadınız?
Tohma.
Tohma.
Tohma. Evet.
Bir saniye şimdi onu da çekeyim.
Şöyle yapacağız. İkisini kattıktan sonra görünüş bu.
Ne bu şimdi? Tam adını söyler mi?
Bu patatesli köfte.
Patatesli köfte. Patatesli içli çiğ köfte.
Çiğ köfte değil. Heh.
Et yok.
Patates
Et yok.
Etsiz.
Evet.
Ama artık İstanbul falan hep etsiz.
Bunda kaç çeşit otun var?
4 ya da 5 olması gerekiyor.
Yani
Kömeç, iğne. İçerisinde 5 çeşit otumuz var. Kömeç, gözlü kömeç, kaz ayağı, keçi kulağı ve iğnelik. Afiyetler olsun.
Afiyet olsun.
Ceviz, bakın bu bölgede farklı olarak
Tamam.
Tamam.
Bizim bölge diyor, o yüzden koydum.
Böyle.
Normalde bu yapılır. Sonra tereyağıyla üzerine kimyon
Olur olur tamam. Hadi. Tamam.
İçeri. Afiyetler olsun şimdiden.
Ya da dökeriz. Buraya dökebiliriz yani.
Olur olur.
Bunu da yapabiliriz. Evet.
Kadir Bey gel sen tut.
Şeyini dökeceğim.
Dur çekim yapırlar. Dur. Bir dakika.
O sesi duymazsan falan. Bak ben bir de sesten bahsettim. Hazır mı o ses?
Evet.
Döktük hocam o sesi.
Az önce çıkardım.
Dök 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 dök. Evet. Abla yeter şimdi. Sen şu cevizi hallet ben getiririm.
Şu kaşıktan da büyük kaşıktan abi.
Tamam, tamam.
Yağını da üstüne.
Dur bir dakika Kadir. Kadir Bey bir saniye.
Tamam.
Ses çıkacak mı?
Hocam
Birazcık yağ kızdırmamız gerekiyor.
Tamam.
Aslında yani şimdi çıkmayacak ama çıkmayacak.
Olsun, efekt yaparız biz hocam.
Tamam, yeter.
Tamamdır. Buyurun.
Afiyet olsun. İyi mi efendim?
Çok iyi. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Tamam, devam et. Kadir Bey, ben bekliyorum. Küçük bir mini konserimiz var. Yani onu da umarım başınıza ağrıtmayız.
Eğlenceli yapabiliriz. Hafif böyle damardan doldur derler ya damardan. İndim havuz ağacına, bir kır çıktı karşıma. İndim havuz
Affedersin. Bir daha yapabilirim.
Bir daha yapalım.
Pardon pardon. Bir saniye.
Ben sizlere bugün falan nerede?
Size istersen bir defa sündürebilirim.
Heh, yap hadi bakalım. Bir kere.
Doldurduğun üzerine rende ver alırım ben onu. Rendele ben karşıdan alırım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun yerlere.
Rendelediğini alayım ben. Hadi abi.
Tamam hemen. Vereyim onu. Bunlar biraz şöyle ileri. Yap biliyor musun? Bir tane. Tamam çok değil.
Yeter, Ne kadar?
Bir tane tamam.
Kadir Bey gel.